Arkadaşlar sticker koleksiyonumun 3. partından herkese selamlar. 1 ve 2'de bir sürü stickerlar ayırdık. Onları videolardan bakabilirsiniz. Kutulardan bunları ayırdık. İleride normal ayırdıklarımız var. Ayrıntılarına hep part 1, part 2'den bakabilirsiniz. Bugün biraz waşilerden kesilmiş washi ayarlayacağım size. Ve kutuda kalanlardan da bir kısmını göstereceğim. Artık bir kısmı da göstermemiş olacağım. Çünkü 3 part oldu. Artık part 4 çekmek istemiyorum arkadaşlar. Hemen waşilerimi şöyle getiriyorum. Burada ayarladığım her şey açıklamalar kısmında bıraktığım Sürpriz Kaşık kanalında yeni kavanozun malzemeleri olacak arkadaşlar. O yüzden size hem koleksiyonumu göstermek istiyorum hem de birlikte seçelim istiyorum. Şimdi benim burada bir sürü waşilerim var ve o kaşık kavanozuna kesilmiş waşiler de koyacağım. O yüzden bu videoda önce waşilerden başlayalım. Sonra sticker koleksiyonlarımızın devamından yine biraz seçeriz. Artık daha kalacak ama onları ben videosuz seçerim. Kaşık kanalında da hep birlikte bakarız. Şimdi arkadaşlar 3 katlı bir washi organizerim var. Bunun üst katından başlayalım istiyorum. Şimdi arkadaşlar bazıları bantlı bunları. Mesela şunlardan veremeyeceğim. Şunlar çünkü çıkarttığım gibi bantlı, kesemem. Ama bakın böyle olanlar ki çoğu böyle zaten. Bunlardan sizin için kesilmiş washi ayarlayacağım. Şimdi üst katta bakın şöyle bir gelincik çiçeklerim var sarı. Sonra böyle bir Allah düştü. Mor menekşelerim var. Yine şöyle bir kır çiçeğim var. Bakın bu. Bunlardan şimdi keseceğim hep. Yine şu var. Hatta tripoda takalım telefonu. Şimdi arkadaşlar tripoda taktım. Şöyle ne yapacağım biliyor musunuz? Mesela bu var ya, bundan böyle şu kadar keseceğim mesela. Bu bir kesilmiş washi olacak ve sürpriz kaşıkta bir boncuk olarak yerini alacak arkadaşlar. Kesilmiş washi diyorum ben bunlara. Şöyle bir tanesi bu olsun. Kestiklerimi de karıştırmayayım. Hemen şimdi şu mor lavanta çiçeğinden de şöyle kafama göre bir boyut seçiyorum. Defterlerinizde, kitaplarınızda kullanabilirsiniz. Kimi uzun, kimi biraz kısa olabilir. O kadar hani ölçülü yapmıyorum. Rengarenk kır çiçeklerinin olduğu başımdan de bir yaprak şöyle kestim arkadaşlar. Şu sarıdan da yine aynı şekilde kesiyorum. Bu da yine burada kalsın. Bu dördü bitti. Hemen şimdi organizerimden kalanlarımdan almaya başlıyorum. Bakın bu var böyle. Biraz daha yeşil çimen ve otlardan oluşan bir washi. Onu da şöyle koydum. Biraz daha böyle soluk renkli çiçeklerden oluşan bir washi. Bunlarla çok güzel notebooklar, jurnaller yapabilirsiniz. Ya da not defterlerinize koyabilirsiniz. Bakın kavailer var şöyle bulutlar. Ben bunları çok seviyorum. Hemen bundan da Şu şekilde bakın. Yine kullanabilirsiniz. Yeşil rengi. Sonra bunun mavili morlusu var. Allah. Hemen ondan da kesiyorum. Bunlar Sürpriz Kaşık kanalındaki yeni kaşıkta. Genel itibariyle sadece stickerlardan oluşan bir kaşık yapacağım. Efendim anneciğim diyebilirsin. Bu da turuncu.
Asla yeşil limonlu bir şey almayın, şeker. Tadı iğrenç.
Evet, Elif bir tane şeker yedi ve lime'lıymış, yeşil limonluymuş. İnanılmaz derecede ekşi.
Bunları nereden buldun?
Bunlar da anneciğim vaşilerim. Şöyle kestiğimde bu da yine bir tane de bu. Evet arkadaşlar, organizerimin üst katındaki vaşileri tamamladım. Şimdi ikinci katında bu az önce gösterdiklerim var. Bunlardan maalesef veremeyeceğim. Çünkü onlar yapışık. Ama mesela şöyle çok tatlı bir merdivenim var. Hemen ondan da bir tane kesiyorum arkadaşlar. Şöyle yeşil merdiven oldu. Sonra yine bu merdivenimin böyle beyazlısı var. Bunları da istediğiniz gibi kısaltıp uzatın. Hani şu kadarcığını kullanabilirsiniz. Bunlar bantlı olmadığı için yani buradan çıkarıp yapıştıracaksınız yine ama diğeri gibi bantları açık değil. Ve şu yeni gelenlerden de koyacağım. Bakın bunları ben daha hiç kullanmadım. Ve ben bunlara bayıldım arkadaşlar. Bu kelebeklere gerçekten bayıldım. Bunlardan da sizin için birer tane yine kesilmiş washi koyacağım. Yine şu merdivenin pembişi de varmış. Hemen ondan da kesiyorum sizin için ve organizerimin alt kısmına geçiyorum. Açık pembe merdivenim de yine var. Hemen onu da kestim şöyle. Bunu da koydum arkadaşlar. Sonra başka ne var? Şöyle maviş maviş çiçeklerin olduğu çok güzel bir washi var. Biraz daha kalın. İsterseniz inceltebiliyorsunuz, isterseniz kısaltabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Bulut waşim var ama bunu ben kullandım. Kullandığım için bunu hiç şey yapmayayım. Yani kessem de şimdi yarısı kesilmeyecek. Başını kullanmadığım stickerlardan verebilirim anca arkadaşlar. Bundan da kullanmışım maalesef. Şu an kesip parça parça koyamam çünkü oraya. Şundan koyabiliriz. Bakın böyle rengarenk çitlerin olduğu çok güzel bir washi. Bu da yine defterlerinize çok tatlı bir süs olacaktır. Onun bir de şu rengi var. Hemen ondan da bir tane keseceğim arkadaşlar. Sürpriz kaşık çekilişlerim tamamen ücretsiz. Onlara diğer kanaldan katılmayı unutmayın. Bu kanalda şu an bir çekiliş yok. Şöyle sarı merdivenli bir tane daha başım var arkadaşlar. Onu da kesiyorum. Bulutlardan kesmiyorum. Ay kelebeklerimden bu yeni dediğim var ya, onun bir de şöyle pembelisi var. Ondan da sizin için kesmek istedim. Bakın şöyle. Gerçekten bir sürü oldu. Bunlar birer boncuk olarak girer. Çünkü kesilmiş washi şeklindeler.
Evet arkadaşlar, kutumun belli bir kısmını ilk partta yapmıştım ve ayırmıştım. Oradan çok güzel stickerlarımı hem size göstermiştim hem ayırmıştım. Şimdi şu waşileri şöyle bir kenara alalım. Bunlarla işimiz bitti şu anlık. Bunlardan devam edeceğiz arkadaşlar. O kadar çok sticker var ki hemen şimdi şundan başlayalım mesela. Diğerlerinin yanına bunları da ekleyeceğiz. Bakın böyle çok farklı farklı stickerlar var. Bunları çok fazla henüz sticker defterlerinde kullanmadım bile. Kullanacağım ama. Bunlardan da seçebiliriz arkadaşlar. Ne seçelim? Ay bir dakika elim. Şöyle bakın şu güzel mesela. Yani bir küçük bir fanus, ay size göstermiyorum. <laughs> Şöyle küçük bir fanus içinde terzi malzemeleri. Ben kendim bakıyormuşum arkadaşlar aşağıda. Kaykayın üstündekini seçelim. Şu dolabın içini seçelim arkadaşlar. Sonra şu olur 4. Bir tane daha bunlardan seçelim. Bir de şu telefon kulübesini seçelim. Tam 5 tane bunlardan seçtim. Sonra hemen devam ediyorum. Şunlardan da bir tane koymak istiyorum. Bunlardan çok yok. Ama büyükler ve güzel yerde kullanabilirsiniz açıkçası. Aa, bunun içinde başka şeyler de varmış. Aa, bu karışık. Tamam, şunları çok kullandım. Bunlardan koyalım. Bakın şöyle köprü. Şunu koyabilirim sizin için yine. Sonra şunlardan çok kullandım. Bir tanesi bana kalsın. Bunlardan da bir tanesi size olsun. Bir tanesi bana olsun. Bunlardan zaten dediğim gibi hepsini kullanmışım bile. Çok fazla kalmamış arkadaşlar. Şurada çerçeve stickerlarım var. Bunlardan daha önce de hep verdim. Ben de kullanıyorum. Hatta azalmış bile. Bunlardan çok koymayacağım ama şöyle birkaç tane yine koyalım. Bakın şu çok güzel oluyor. Bir şu olsun. Sonra iki şu olsun. Bir tane büyük koyalım. 3. Bir de şunu koyalım. 4. 4 tane de çerçeve stickerlarımdan koydum. Bunları da hem de siz de görmüş olun. Bayağı bir sticker var arkadaşlar. Bazen dediğim gibi yazıyorsunuz. Abla ne kadar çok sticker var falan. Gerçekten çıkarttığımda ben de anlıyorum. Çok fazla var. Bulanıklaşıyor mu bu? Arada bir bulanıklaşıyor gibi.
Arkadaşlar 1 milyondan daha çok var.
Gerçekten öyledir yani. 1 milyondan çoktur. Bakın renkli renkli ağaçların olduğu böyle küçük bir konseptim var. Bunlardan da yine size şöyle bir ağaç şu olsun. Bir tane renkli ağaç şu olsun. Bir de arkadaşlar hangisi olsun? Şu mor ağaç olsun. 3 tane de buradaki ağaçlı stickerlardan sizin için koydum. Sonra şöyle diğerine geçiyorum.
Bakalım bunda neler neler varmış arkadaşlar. Ay çok sevimli stickerlar var. Bakın. Çok güzeller. Kedişe bakın. Bir, şu kedi de çok güzel. İki, bunların hepsi kedi sanırım arkadaşlar. Köpek de varmış böyle. Ay! Arkadaşlar ben de yapıştıracağım için hangilerini seçeceğim bilmiyorum ki. Nasıl seçeceğiz? Hiçbir fikrim yok. 3 şu olsun, köpek de olsun size. Sonra şu çok güzelmiş. 4 olsun. Bir tane yine köpek olsun. 5. Bir tane de şu dondurmanın üstündeki kedi olsun. 6. 6 tane de arkadaşlar kedili bu sevimli stickerlardan koydum. Sonra hemen şuna bakıyorum. Bakalım bunun içinde neler var. Açıyorum. Buna deniz kızları. Deniz kızları arkadaşlar, bu da çok güzel. Bakın bir bu olsun bir. Sonra şu çok güzel. İki bu olsun. Aa, bakın şu ayakta olanlar, şu da güzelmiş. 3 olsun. Bir tane daha deniz kızı seçelim. Bir de şu deniz kızı olsun. 4. 4 tane de deniz kızı seçtim. Bunlar zaten çok kalmamış. Çoğunu kullanmışım sanırım. Sonra sırada şurası var. Şunu açalım. Bunları ben diğer kanallarda da yapmıştım. Anime stickerlar. Anime stickerlar çok güzel. Bakın. Bunlardan şimdi sizin için seçebilirim. Şunu seçelim. 1 olsun. Şöyle hem de bakın neler olduğuna. 2 şu olsun. 3 olsun. 4 olsun. 5 olsun. Bunlardan biraz koyabiliriz. Bakın bu da güzelmiş. 6. Ay bu da çok tatlı. 7. Bu da güzel ama bunu koymayalım. Onu o kadar çok şey yapmadım. 7. 10 taneye tamamlayalım bence. Oo, bu da güzelmiş. 8. Neyse bu da olmasın. Şu daha mı iyi? Ay bilemedim ki 8. Şu da güzel bu arada. Of, seçemedim. Oo, bunu bence kesinlikle beğenirsiniz. 9. Ve 10 olsun arkadaşlar. 10 tane anime stickerlardan da yine koymuş olalım. Sonra şöyle kırmızı kırmızı kelebeklerin ve çiçeklerin olduğu bir paketim var. Hemen ondan da yine sevimli sevimli. Aa, bakın şunu koyalım. Sonra şunu koyabiliriz. Buradan yine birkaç tane koyabiliriz bence. Şu büyük kelebek ve şu büyük gülü koyabiliriz. Şunlar birbirlerine şöyle hani yapışmış zannettim. Bence bunlar da gayet güzel. Hatta bir de şunu koyalım. Tamamdır. Sonra şu ağaçların içinden, burada da yeşil yeşil ağaçlar görüyorum arkadaşlar. Onlara da hemen bakmak istiyorum. Minik minikler. Böyle minikleri falan beşli, üçlü, dörtlü falan yaparız tabi. Böyle bir tane bir boncuk olmaz. Saçma olur. Bir şu ağaç olsun. Minik ağaçlar. Bunlar da minik stickerlar. Bunları da kullanabilirsiniz. 2 o olsun.
Sonra başka hangisi olabilir? 3 şu olsun. Bir tane daha seçelim. Bir de şu 4 olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şunların içindekilerden seçelim. Sonra videoyu bitirmek zorundayım. Daha sticker'ım var ama onları videoyla çekmeyeceğim. Çünkü çok uzun oldu zaten de daha da uzun olacak yani. Bakın şu korkunç anime sticker'lar var. Korkunç anime sticker'lardan da yine sizin için seçeceğim. Bir şu olsun bir. Şu da güzelmiş bakın 2. Sonra hangisi olsun başka? Aa, şu da çok tatlı. 3. Şu da büyük 4. Bir tane daha seçelim. Bir de şöyle siyah seçelim. 5. 5 tane anime sticker seçtim. Bunları da şöyle göstermiş olayım. Sticker koleksiyonumuzda daha bir sürü sticker var arkadaşlar. Bu sticker çantalarından da kaşık çekilişine koyacağım. Diğer kanalda olacak olan çekilişten bahsediyorum arkadaşlar. Buradan değil. Hemen şuna da bakalım. Bu paketten bayağı bir sticker çıktı ve karma yapmışım. Herhalde hangisinden ne kaldıysa içine koymuşum gibi düşünebilirsiniz. Şöyle şunlar kalsın. Bakın küçük animeler var. Bundan seçebilirim. Şöyle güzel kız da size koymuş olayım. Hepsi aynı. Oo, burada şey kızlar varmış. Ay ben bu stickerları unutmuşum arkadaşlar. Ben bunlardan çok çekiyordum. Bu hani Rainbow Girls vardı ya, bakın. Çok güzeller. Bir tane şu kızı koyayım size. Şu anime kızı da koyabiliriz. Sonra başka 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 şu iki tane anime kızı koyalım. Bu anime kızlardan çok var zaten. Şu kızı da koyalım. Farklılık olsun. Bu tarafını çeviriyorum. Bu çok anime kızı olduğu için bu küçüklerden çok koymuyorum. Şu çok tatlı, bence koyabiliriz. Bu kız da güzelmiş. Bu içecek ama neyse hep de aynı koymayalım. Şu kızların hadi ikilisinden falan bir tane koyayım ya da bir tane daha şu animeden koyayım arkadaşlar. O farklıymış. Bir içecek daha koyayım. Şu kızların vardı ya, hadi onlardan bir tanesini koyayım istedim ya şu an. Şu sarı mı olsun? Şu sarıyı koyayım. Şunu da koyayım, çok güzel çünkü. Şimdi bunları ben toplarım sonra. Son olarak da arkadaşlar video için son olan tabii ki Sprunki'lerin olduğundan da seçeceğim. Videoyu bitireceğim. Part 4'ü çekmeyeceğim. Daha neredeyse bir videoluk daha buraya sticker ekleyeceğim ama onları çekmeyeceğim arkadaşlar. Çok uzun oldu çünkü. Bir tane şu Sprunki olsun. Bakın bu tatlı sevimli. Aa, bakın bu böyle kalabalık. Bu da güzelmiş. Bir de şu olsun arkadaşlar. O kadar çok oldu ki sticker. Bunların hepsi, tekrar söylüyorum arkadaşlar, açıklamalar kısmına ekleyeceğim Sürpriz Kaşık kanalındaki yeni kavanoza gidecek. O yüzden oradaki çekilişlere katılmayı unutmayın. Tamamı ücretsiz. Diğer kanalları da bırakacağım. Onlara da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.